Evet, yine tek ayağımız var. Bunu niye çekiyorum biliyor musun? Burada senin aracın diye bu. Otomatik bir araç, evet. Başka araç olduğunu göstermek için de böyle başlıyoruz işe. Biz e, niye başladık bu videoya? Şerit geçişleri çalışıyorduk aynı zamanda, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi biz ne dedik? Bir şeritten diğer bir şeride geçeceğimiz zaman, geçmek istediğimizde aslında ne oluyorduk biz? Aslında misafir değil mi? Böyle halkın, insanların bildiği e, dilden misafiriz. Diğer tarafta ev sahibi. Biz diğerlerinin evine ne kadar uzun sürede geçebiliyorsak, uzun yani zaman tanıyarak geçiyorsak, bu arkadaşın geçişi çok iyi değil. Fena da değil. Ama iyi değil. Yani çok çabuk kat ediyor bir şeritten diğer bir şeride. Hızından bahsetmiyorum. Geçiş açısından, bak yine geçtim. Açısından bahsediyorum. Yoksa hızı normal, daha da hızlanabilir, problem değil. Şimdi ben örnek veriyorum. Sağ şeride geçeceğim örneğin. Sağımdaki çizgiye, tabii çizgiye bakmıyorum, yola bakarak. Benim soluma ne zaman geçerse, ne kadar uzun sürede geçerse ben o kadar emniyetli geçiş yapıyorumdur. Sola geçmek istediğimde de solumdaki çizgi benim sağıma ne kadar uzun sürede, yani uzun açıyla giriş yapıyorsam o kadar emniyetli, emniyetliyimdir. Ama geçtiğim şeritler bir an önce benim diğer tarafıma geçiyorsa, mesela sağımdaki şerit birden soluma geçiyorsa ben berbat bir geçiş yapıyorumdur.
Evet.
Zaten çok beğenmiyoruz, şey diyoruz ya işte neydi? E, makas yaptı, makas yapıyor. İşte bununla alakalı bir şey, onu söyleyeyim. Şimdi biz sola rahat geçiyoruz değil mi bayağı?
Evet.
Ama sağda aslında hiç, bak biz nasıl bunu gördük?
Sağ uzak biraz.
Biz o sağına girdi, bak yine sağına girdi. O da sağına girdi. Sinyalsiz yaptıkları için o beyazlı biraz ürktü.
Evet.
Türkiye'de zaten bu işler hep böyle oluyor maalesef. Hatta şunu da gösterelim örnek olarak. Biz de bir yere girdiğimizde, bir yoldan bir caddeye girdiğimizde işte dışarıdaki caddedeki insanlar bizi öyle görüyorlar.
Evet.
Şimdi biz sağ şeride doğru bir geçelim. Ne kadar uzun sürerse, beyaz, yani sağımızdaki çizgi bizim solumuza ne kadar, bu işte tam anlatmak istediğim süper. En güzel, hani kendim söylüyorum diye değil. Bak bu çizgi daha hala bizim solumuza girmedi değil mi?
Evet.
Ne kadar uzun sürede, hızımızdan bahsetmiyorum. Biz hızımızı hiç kesmedik. Ben demin baktığımda da böyleydi.
Evet.
Ha, daha artabilir hatta, fark etmez. Ne kadar uzun sürede geçerse o kadar iyi. Şimdi sola doğru, orta şeride doğru geçelim. Ne yapıyorduk? Aynayla çok uzun, yani bakmıyorduk.
Bakmıyoruz.
Hatta baka kalmıyorduk. Ne yapıyorduk? Uzatıyorduk. Burayı uzatıyorduk. Orada da göz atıyorduk. Aa ne güzel. Burayı uzatıyoruz, buraya göz atıyoruz.
Evet.
Şimdi bazı insanlar bana direkt de söylüyor bunu hemen. Hocam diyor, bakmazsam nasıl geçeceğim? Ben diyorum ki göz at, iyi de ben göz atıyorum. Bakın bir şeye göz atmak kelime oyunu değil. İnsanlar oturur bunu düşünür. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Düşünürsünüz. Bir şeye göz atmakla bir şeye bakmak aynı şey değil.
Şu raporlara baktım mı bir göz attım ya. Şimdi odaklanmamak demektir göz atmak. Buraya odaklanmamalısınız. Çünkü odağınızın burası olması lazım.
Yoksa çiğ.
Neymiş şerit değişimindeki en önemli formül? Bak yeni bulduk bunu. Vallahi. Burayı uzat, buraya göz at.
Göz al.
Burayı uzat, buraya göz at. Ne tarafa geçiyorsun? Anlatabiliyor muyum? Baktığın anda sıkıntı başlar, baka kaldığın anda büyük sıkıntılar başlar. Bizim sürücü adaylarımız ya da bu eğitimi veren arkadaşlar maalesef aynaya bak, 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 bir de saniye veriyorlar. Şu kadar saniyede bir bak.
Ben bunu çok zor kırdım biliyorsunuz ki.
Evet.
Çok bakıyordum. Artık az bakıyoruz.
Şimdi ya tabii ki göz atacak. Ama burayı uzatmayacak. Burayı uzatacak. Bura uzayacak. Güzel oldu bu. Buraya, burayı uzatacağız. Buraya göz atacağız. Uzat, göz at. Aa ne güzel. İki kardeş gibi değil mi? İkizler. Güzel oldu. Şimdi kaldı ki biz şu arabayı görebiliyoruz değil mi bizim önümüze doğru uzattığında?
Evet.
Öyle değil mi?
Görüyoruz.
Gel uzat. Görebildik. E biz aynı araba olabilirdik. Bu arabada harika.
O da uzun girdi bayağı.
Bu arabada bulunduğumuz arabada işte aynadan gördüğümüz, göz attığımız arabaydı işte. Bizi böyle görüyordu.
Evet.
Demek ki kazaların ya da temasların sebebi ne biliyor musun? Keskin giriş. Ani giriş. Adam diyor ki ben aynaya baktım, ben sinyal... Ya arkadaşım aynaya baktın, sinyal verdin de elzem olan aynaya bak, elzem olan aynaya bakmak ve sinyal vermek değil. Geçiş derinliğidir. Bu arada he ben aynaya bakma, göz atmayın. Bu arada bakmayın diyorum zaten. Aynaya göz atmayın. Sinyal vermeyin demiyorum. Haşa. Aksine aynaya göz de atın, sinyal de verin. Ama önemli olan burasıdır. Nasıl birinin evine nasıl geçiş yaptığınızdır. İşte şerit geçişi böyle yapılır. Böyle değil. Çok kısa yapıyorlar. İşte bunlar kontrollü. Aynaya bakıyorlar. Geçtim mi diyorlar. Pat atlıyorlar diğer tarafa. Ama süratliyken işte kontrol kaybı yaşıyorlar. Hadi araba olmasa bile keskin geçişlerde, şerit, keskin şerit geçişlerinde kontrol kaybı yaşarsınız. Hatta ben yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bir risk gördüğünde bu riski neyle savunacaktık hocam?
Gaz kesecek.
Harika. Başka? Gerekirse fren.
Gerekirse fren.
Yavaşlayacaktık.
Evet.
Öyle değil mi? Biz bir riski hiçbir zaman direksiyon kırarak çözümlemeye çalışmayacağız.
Evet. Biz yavaşlayalım.
Direksiyonla değil. Madem bir problem var bunu ritmi düşürerek halledeceğiz.
Evet.
Güzeldi. Bravo. Hadi bir tane daha sağa geçelim.
Zaten lazım olacak.
Ha, yo, ileri bayağı var lazım olacağı yere. Sonra e, yani tabii trafiği tehdit etmeden, tehlikeye atmadan. Bak çizgimiz burada bu arada arkadaşlar. Siz de görürsünüz. Sonradan ne kadar uzun sürede solumuza geçiyor. Harika hala ve ritmimiz hiç düşmedi. Hatta diyorum ki bak önümüz boşsa ritmimiz daha da artabilir.
Heh, bazen öğrenciler diyor ki hocam onu da özellikle anlatayım. Hocam yavaş yavaş mı gireceğim? Hayır, derin derin, uzun uzun, kaya kaya, süzüle süzüle.
Yavaşlamadan.
Hayır, yavaşlamanız gerektirecek durum da şudur. Gireceğin şerit senden yavaştır. Ritim düşmüştür gireceğin şeritte. Yavaşlayarak uzatarak girersin.
Mesela ileride biraz öyle oldu.
Evet evet. Tamam. Biz şimdi bir daha sola geçelim.
Ama ileriden döneceğiz.
Olsun, yine geçeriz. İşimiz bu. Çok güzel. Ben hiç müdahale etmiyorum. Ağzımı bile açmıyorum. Açıyor muyum hocam?
Hayır.
Doğrusu vallahi hiç açmam. Tarzım değil. Bak yanındaki, arkandaki yanına çıktı mesela. Sonra yeniden önüne girdi. İşte bu diyorsun ya yanımda araba var. Çıkar. Çünkü artık sen onun alanını kontrollü bir şekilde daraltıyorsundur.
Evet.
Kesmiyorsundur alanını, daraltıyorsundur. Hatta bunu da yine söylemeden <laughs> geçemeyeceğim. Şimdi bir terziye gittiğinizde paçayı kes dediğinde yaptığı işlemle paçayı daralt dediğinde yaptığı işlem aynı mı?
Değil.
İşte bir yeri kesmeyeceksiniz. Ben özellikle söylüyorum, öğretiyorum bu işi. Bir alanı kesmeyeceksiniz, daraltacaksınız. Şimdi kesmek küttür, daraltmak değil mi? Azdan çoğa doğru ya da sürekli e, nasıl diyelim istikrarlı bir şekilde azaltarak devam etmektir o alanı. Aslında kendimize alan açıp, bak hiç söylemedim. Bu arada arkamızda da araba var. Hiç söylemedim. Bu arada ben burayı çekiyordum. Siz o arada bir tane daha değiştirmişsiniz. Bravo hocam. Bu arada hocam diyorum, direksiyon hocası değil. Hatta arkamızda bu B M W vardı, aslan parçası. Hocam hocam diyorum. Sonra diyorlar ki hocaları hocalarla ders yapıyorsunuz. Ders yapıyormuş gibi yapıyorsunuz. Hayır, gayet bir sürü öğretmen var değil mi? Hatta kaç kaç tane branş vardır ya hocam? Bir sürüdür değil mi?
Çok.
Saymaya kalksak sayamayız herhalde. Bir de üniversitelere, akademik şeyleri falan saysak daha da fazla var.
Öyle.
Bir sürü. Harika. Bak şu geçişler, uzunluğu. Vallahi araba hep var değil mi hocam?
Var, sürekli var.
Hep var arkamızda, hep var.
Engel olamıyoruz.
Hep var. Yani olmadığı zaman yok ki araba. Var. Bak kaç kere geçtik. Ve bu en sonuncuyu keyfen geçmedik. Diğerlerini de keyfen geçmemiştik aslında. Biz eğitim yapıyoruz. Trafiği tehdit etmeden, tehlikeye atmadan şerit nasıl değiştirilir? Birçok insanın en çok korktuğu şey zaten e, üst limitli, yüksek limitli, yüksek ritimli yollara daha uzağa bakarsan daha iyi hocam. Bak köşelere bakma.
Tamam.
Hep devama bak. Ya işte böyle.
Evet, aşağı indirmem iyi oldu koltuğu.
Değil mi?
<laughs> Önümü görebiliyorum.
E, aslında direksiyonu da biraz indirmek lazım hocam şunu. Sizi yoran da o. Birçok insan yüksek ritimli yerlere giremiyor hocam. Korkuyor. Nasıl gireceğini bilmiyor çünkü.
İlk gün ben de öyle.
Hep şey düşünüyor. Ben buraya durup, oraya da durup gireceğini zannediyor. Hayır, işte orada alanı nasıl daraltacağını iyi bilmek lazım. İşte videonun en başından anlattığım şey buydu. Daraltarak nasıl araç kullan-, e, alan kat edilir? Alanı nasıl e, hani kendimiz artık o alana geçebiliriz? Alanı nasıl dar-, bayağıdır da video çekmiyorum, artık konuşmayı unuttum diye anlatıyordum ama Normalde anlatıyorum. Video çekerken takıldık biraz. Sıkıntı yok. Ama ben meramımı, derdimi ya da bu eğitimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Umarım siz de e, bunlardan istifade edersiniz. Size de başarılar diliyorum hocam. Gayet güzeldi.
Teşekkürler.
Biz Zeytinburnu'ndan, bilen biliyor burası. on altı dokuz şurası. Şurası on altı dokuz diye geçiyor. Meşhurdur çok. Türkiye çapında bilir değil mi orası? Niye? Kaçak oldu.
Tıraşlanacaktı. Evet.
Tıraşlanacak bina diye geçmişti evet tarihe.
Ama hala duruyor.
Kazlıçeşme burası. Şurası zindanların olduğu yer değil mi? Yedikule'nin.
Doğru orası.
Harika. Şuralar bak. Biz buradan döneceğiz. Biz Florya'ya gittik. İşimizi göreceğimiz gerçek lokasyon diyoruz ya, ben hep söylerim.
Doğru. Evet.
Öğrenci diyor ki hocam nerede ders yapacağız? Gerçek lokasyonlarda. Yani nerede işiniz varsa oralarda. Geldik Zeytinburnu'na, gittik Florya'ya, geldik buraya. Haydi bakalım. İyi dersler hocam. Herkese de iyi dersler.
Teşekkürler.
Güzel. Ben karışmıyorum yine. Hoca burayı kontrol etti, geçti. Burayı İstanbullular, Zeytinburnular da bilir. Onların baş belası burası. <laughs> Tam şey, Zeytinburnu sınav alanının olduğu yer ve park.
Burası evet orası. Park alanı.
Tam parkın yapıldığı yer şurası.
Şu an muhtemelen kalabalıktır.
Hmm, haydi bakalım. İyi dersler.